Merhaba sevgili öğrenciler. Sizler için hazırlamış olduğumuz mikrofen 3. denemesiyle karşınızdayız. Şimdi 3. denemenin çözümlerini yapmak üzere başlayalım. Denememizi videonun açıklama kısmına linkini bırakacağım. Oradan indirdikten sonra çözümlerini izleyebilirsiniz. Birinci sorumuzda bir bilgi vermiş bize. Kuzey Yarımküre'de 21 Haziran tarihinde başlar demiş sıcaklık. D vitamininden yararlanma ve öğle saatlerinde dışarı çıkmamalarını öneriyoruz şeklinde bir uyarı yapılmış. Yani bizden yaz mevsimini bulmamızı istiyor. Baktığımız zaman burada kış mevsimi yaşanıyor. Burada ilkbahar mevsimi yaşanıyor. Ne burada? İlkbahar mevsimi yaşanıyor. K şehrinin bulunduğu yarımkürelerde. Fakat burada güney yarımkürede 21 Aralık tarihinde yaz mevsimi yaşanıyor. K şehrimiz güney yarımkürede yer aldığı için doğru cevabımız D seçeneği olmuş oluyor. İkinci sorumuza geçelim. İkinci sorumuzda 3 tane şekil verilmiş ve bu şekillere göre demiş kesinlikle hangisi doğrudur? İkinci şekilde gün ışınları ekvatora dik gelmiş. Birinci ve üçüncü şekillerde belli bir açıyla gelmiş. Hangileri kesinlikle doğrudur? Şekil 2'de güneş ışınlarının geliş açısına bağlı olarak 21 Mart tarihidir demiş. Kesinlikle doğru olan cevabımıza bakalım. Şekil 2'de güneş ışınlarının geliş açısına bağlı olarak tarih 21 Mart tarihidir. Dik geldiği için 23 Eylül tarihi de olabilir. Şekil 3'te güney yarımkürede yaz mevsiminin başlangıcıdır. Şekil 1'de kuzey yarımkürede yaz mevsiminin başlangıcıdır şeklinde B ve C seçeneklerini vermiş. Fakat kesinlikle demek doğru olmaz. O yüzden kesinlikle doğrudur diyemiyorum. Şekil 2'de kuzey yarımkürede gece gündüz süreleri eşittir. Çünkü güneş ışınları ekvatora dik açıyla geldiği için gece gündüz süreleri eşittir. Yani ekinoks tarihleri yaşanıyor olabilir. O yüzden kesinlikle doğrudur. Cevabımız D seçeneği. Üçüncü sorumuza geçelim. Üçüncü sorumuzda gece gündüz sürelerini vermiş K ve L şehri için, yani gece süresini vermiş. Gece süresi K şehrinde birinci konumdayken kısaymış. L şehrinin daha uzunmuş. Birinci konumda 21 Haziran tarihi K şehrinde gece süresi daha kısaymış. K şehrinde gece süresinin kısa olduğu yer yani yaz mevsiminin yaşandığı yerdir. L şehrine baktığımız zaman burada gece süresi daha uzunmuş. O zaman hangi mevsim yaşanması gerekiyor? L şehrinde kış mevsimi yaşanması gerekiyor 21 Haziran'da. O yüzden K şehri kuzeyde, L şehri güneyde olacak. Bu sonuca buradan ulaşabiliyoruz. Buna göre hangi açıklama doğrudur? Sedef, dünya 3. konumdan 4. konuma doğru giderken L şehrinde gece süresi kısalır demiş. Şimdi şu şekilde şehirleri yerleştirelim. K, L, K, L, K, L. 3. konumdan 4. konuma giderken gece süresi kısadır. L şehrinde gece süresi yaz mevsiminden sonbahara doğru gittiği için uzar, gece süresi kısalmaz. O yüzden A seçeneğimiz yanlış olmuş oluyor. Kerime K ve L şehrinde gece gündüz sürenin farklı olmasının sebebi dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesidir demiş. Kendi ekseni etrafında değil, dünyanın güneş etrafında dolanmasından dolayı B seçeneği de yanlış oluyor. Seda dünya 3. konumdayken güneş ışınları L şehrine K şehrine göre daha dar açıyla düşer. Bakalım dünya 3. konumdayken L şehrine K şehrine göre dar açıyla düşer. L şehrinde dar açıyla düşmez, daha dik açıyla düşer. Çünkü dünya 3. konumdayken L şehrinde yaz mevsimi yaşanıyor. Yanlış oluyor. Damla dünya 1. konumdan 2. konuma gelirken 1. konumdan 2. konuma gelirken K şehrinde gündüz süresi azalır. K şehrinde yaz mevsiminden sonbahar mevsimine doğru geçiyoruz. O yüzden gündüz süreleri kısalacaktır. Cevabımız D seçeneği. Dördüncü sorumuza geçelim. Dördüncü sorumuza bir paragraf vermiş. Bu paragrafa göre demiş, buna göre maden işçileriyle ilgili olarak hangileri doğrudur? Omurlarında meydana gelen durum kalıtsaldır demiş. Yani yavrularına aktarılır. Hayır. Bu sonradan meydana geldiği için yavrularına aktarılmaz. Kanser hastalığına yakalanmalarının sebebi mutasyondur demiş. Evet, mutasyona uğradıkları için hücreler kanser hastası olabilirler. Sırt ve omurlarında oluşan hasarlar modifikasyondur. Evet, sonradan olduğu için ve kalıtsal olmadığı için modifikasyondur. Cevabımız C seçeneği 2 ve 3 oluyor. Beşinci sorumuzda öğretmenimiz bazı malzemeler vermiş ve rüzgarın oluşumunu gözlemek için düzenekler ve yapılan değerlendirme hangisi doğrudur demiş. Şimdi şıklara bakalım. Şıklara baktığımız zaman şuradaki verilen malzemeleri kullanarak biz bir deney düzeni hazırlayacağız. Hem hazırlanmış deney düzeni hem de değerlendirmesinin doğru olması gerekiyor. A seçeneğinde 3 tane mum, 4 tane mum var. Burası daha sıcak olduğu için nereye doğru hareket etmesi lazım? Bu tarafa doğru hareket etmesi lazım. Ama burada bu tarafa doğru hareket ettirmiş. O yüzden A seçeneğimiz yanlış oluyor. Burada 4 mum var, 4 mum var. Sıcaklık farkı oluşmayacağı için yanlış oluyor. 2 mum var, 3 mum var. Hareket yönümüz bu tarafa doğru olması gerekiyor. 2 numaralı kısım alçak basınçtır.
Yüksek basınçtan alçak basınca doğru rüzgar eser. Evet, açıklaması da doğru oluyor. 2 numaralı kısım alçak basınç dediği için. D seçeneğine bakalım. Burası daha sıcak, burası daha soğuk olacak. O yüzden şu tarafa doğru esmesi gerekiyor. Yani yüksek basınç, alçak basınç. Fakat 1 numaralı olan yüksek basınç dediği için D seçeneğimiz yanlış oluyor. Doğru cevabımız C şıkkı. 6. sorumuza bakıyoruz. Yeşil gözlü bir anne ile genotipi bilinmeyen baba. Yeşil gözlü aleline kahverengi baskınmış. Yani yeşil gözlümüz küçük a küçük a. Buna göre kesinlikle hangi yorum yapılamaz? Babanınki bilinmiyormuş. Çocuklardan biri yeşil gözlü ise babanın genotipinde çekinik aleli taşır. Evet. Anneden her türlü küçük a küçük a gelecek. O yüzden babadakinin birinin ne olması gerekiyor? Çekinik olması gerekiyor. Doğru. Çocuklarının dördü de kahverengi gözlü ise babanın kesinlikle saf döl baskındır. Yani şu şekilde diyor. Bu çaprazlama yaparsak buradan kahverengi gözlü geliyor. Ama şu çaprazlamayı yaptığımız zaman da yine buradan kahverengi gelebiliyor mu? Gelebiliyor. Kesinlikle saf döl baskın diyebiliriz. Çünkü melez de olabilir. O yüzden B seçeneği yapamam. Kahverengi gözlü bir çocuk kahverengi gözü rengini oluşturan aleli mutlaka babadan almıştır. Çünkü anneden alamaz. Anneninki çekinik, babadan baskın alması gerekiyor. Doğru. Baba kahverengi gözlü olsa da çocukların hepsi yeşil gözlü olabilir. Evet, baba kahverengi gözlü, anne yeşil gözlü. Buradan küçük a küçük a gelebilir. Çocukların tamamı yine yeşil gözlü olabilir. Hangisi yapılamaz? B seçeneği yapılamaz. Cevabımız B şıkkı. 7. sorumuza geçelim. 7. soruda Faruk bazı canlıların sahip olduğu adaptasyonları örnek istemiş öğretmeninden. Öğretmeni Faruk'tan cevap almış. Şu şekilde bir değerlendirme yapmış. Yıldız Faruk'un cevabını değerlendirir misin demiş. Yıldız bence yanlış örnek verdi. Çünkü verdiği örnek kalıtsal değil. Adaptasyonlar kalıtsaldır. Demek ki Faruk farklı bir örnek verdi. Yani adaptasyon örneği vermedi, farklı bir örnek verdi. Buna göre hangi örnek olabilir? 2 numaralı parçalamak için adaptasyon, 3 numaralı verdiği örnek adaptasyon. Fakat kara hindiba bitkisinin olayı modifikasyon olduğu için Faruk'un vermiş olduğu örnek modifikasyon olabilir. Yani A seçeneği. 8. sorumuza bakalım. 8. sorumuzda uyum yetenekleri en büyük Y'ymiş, en küçük Z'ymiş. Uyum yetenekleri en büyük dediğine göre, Y dediğine göre, buna göre bir süre sonra X, Y, Z canlıların birey sayısındaki değişim hangisindeki gibi olabilir? O zaman ortama en iyi uyum sağlayan Y olacağına göre birey sayısı en fazla Y'nin olması lazım. En az Z'nin olması lazım. Baktığımız zaman burada X, yine burada X, yine X sabit kalmış, Y en az. Zaten şıklardan elediğimiz zaman doğru cevap B şıkkı oluyor. En iyi uyum sağlayan Y, daha sonra X, daha sonra Z oluyor. Cevabımız B şıkkı.
9. sorumuza geçelim. Rüzgarların oluşumu, muson rüzgarlarının oluşumu ile ilgili bilgi vermiş. Muson rüzgarları yönü denizden karaya olduğunda yağış getiriyormuş. Yani tam tersi olduğu zaman değil, sadece denizden karaya olduğu zaman yağış getiriyormuş. Yani denizden karaya olduğu zaman yağış var. Bu şekilde karadan denize olduğu zaman yok. Çünkü bu şekilde bize bilgi vermemiş. Buna göre aşağıdaki verilenlerin hangisine ulaşılamaz? Muson rüzgarlarının oluşma sebebi dünyanın sahip olduğu eksen eğikliğidir. Çünkü burada yaz ve kış oluşuyor. O yüzden mevsimin oluşmasında eksen eğikliği etkili. Yazın Hint Okyanusu yüksek basınç alanı. Evet, yüksek basınçtan alçak basınca doğru esiyor. Burada yüksek basınçtan alçak basınca doğru esiyor. O yüzden doğru. Kışın Hint Okyanusu alçak basınç alanı olduğu için, kışın Hint Okyanusu alçak basınç alanı olduğu için okyanus üzerinde yağış görülür demiş. Fakat burada bize bir bilgi vermiş. Sadece demiş rüzgarın yönü denizden karaya olduğunda yağış getirir demiş. O yüzden C şıkkına ulaşamayız. Yazın Hindistan çevresinde kara üzerinde yükselici hava hareketi görülür. Evet, görülür. Yazın Hindistan üzerinde alçak basınç olduğu için yükselici hava görülür. Çünkü alçak basıncın özelliği. 10. sorumuza geçelim. 10. sorumuzda bir biyoteknolojik uygulama var. Bakteri, insan hücresi, insülin üretmesini sağlayan geni almışız. İnsülin genini bakteriye aktarmışız. Bakteriler bölünür. Her bölünmesinde eşlenen DNA ile birlikte insülin geni de çoğalır. Bakteriler yapılarındaki insülin geninden dolayı insülin vermeye başlarlar. Buna göre yukarıdaki verilenlerden hangisi söylenebilir? Gen aktarımı sayesinde biyoteknolojik bir ürün elde edilmiştir. Yani burada insülin hormonu üretilmiş. Doğru. Bu işlem her bakteriye ayrı ayrı uygulanarak insülin üretilir. Ayrı ayrı uygulamaya gerek yok. Çünkü eşlenen DNA ile birlikte insülin geninde ne oluyor? Bakteriler bölündükçe çoğalıyor. O yüzden iki yanlış oluyor. Bu yöntemle insandaki şeker hastalığının tedavi edilmesi sağlanabilir. Burada bir tedavi yok. Sadece insülin hormonu ne işe yarıyordu? Kandaki şekeri düşürmeye yarıyordu. Şeker hastalığını tedavi etmiyoruz. Sadece hastalık için bir hormon üretmiş olduk. O yüzden üçüncü seçeneği almıyoruz. Üçüncü seçeneğimiz yanlış oluyor. Cevabımız yalnız bir A şıkkı. Bu soruda 3 tane deney yapılıyormuş. Bununla ilgili hangisi doğru olabilir demiş. Hemen bakalım. A seçeneğinde baskın alelin mor çiçekli alel olduğu ikinci deneyden anlaşılabilir demiş. Baskın alelin ikinci deneye bakalım. İkinci deneyimizde arkadaşlar baskın alelin mor çiçekli olduğu, baskın alelin mor çiçekli olduğuna bakacağım. İkinci deneyimizde mor ve beyaz çaprazlanıyormuş. Bir kısmının beyaz, bir kısmının mor olduğunu anlıyormuşum. Yani şu şekilde bir çaprazlama yapacağız.
Şu şekilde bir çaprazlama yaptığım zaman bir kısmı mor geliyormuş, bir kısmı da beyaz geliyormuş. Baktığım zaman ben burada büyük A küçük A'ya beyaz desem, buraya mor desem, oluşanlar ne olabilir? Beyaz olabilir, mor olabilir veya şu şekilde, çünkü ben baskın çekiniklik durumlarını bilmiyorum. Bilmediğim için olasılıklar üzerinden gideceğim. Buna mor desem, buraya beyaz desem, yine oluşanlar mor olabilir mi? Beyaz olabilir mi? Evet, olabiliyor. O yüzden ben bu deneye bakarak, ikinci deneye bakarak baskınlık durumunu bilemiyorum. A seçeneğini eliyoruz. B seçeneğine bakalım. Baskın alelin mor çiçekli aleli olduğu birinci deneyden anlaşılabilir. İkisi de mormuş. Şöyle bakalım. İkisi de mormuş. Ve beyaz çıkmış. Normalde baskın baskın olsa baskın çıkacaktı. Çekinik çekinik olsaydı mor, kesinlikle mor çıkması gerekirdi. O yüzden ben diyorum ki burada beyaz kesinlikle çekiniktir. Morlar da baskındır. İkinci deneye bakarak, birinci deneye bakarak kesinlikle ben mor çiçeklinin baskın olduğunu anlayabiliyorum. Yani cevabımız B seçeneği olmuş oluyor. Diğerlerine de bakalım. Çekinik alelin beyaz çiçekli olduğu ikinci deneyden. İkinci deneyi zaten birinci yapmıştık. Beyazın veya morun baskın veya çekinik olduğunu anlayamıyorduk. O yüzden eliyorum. Çekinik alelin mor çiçekli aleli olduğu üçüncü deneyden. Üçüncü deneye bakalım. İkisi de beyaz olan çaprazlanıyor. Oluşanların hepsi beyazmış. Yani şöyle yaparsak daha doğru olur. Beyaz ve beyaz çaprazlanıyormuş. Oluşanların hepsi beyazmış. Şimdi beyaz baskın olsa baskın, baskın, baskın çıkabilir. Veya çekinik, çekinik olsa çekinik çıkabilir. O yüzden ben D seçeneğini eliyorum. Çünkü kesinlikle ben burada mor çiçekli alelini bulamam. Cevabımız B seçeneği oluyor. Yükselmeyen kolesterol diye bir bilgi veriyor bize yukarıda. Verilen paragrafta yükselmeyen kolesterola neden olan olay ile ilgili aşağıdakilerin hangisi yanlıştır? Mutasyonlar her zaman zararlı değildir. Bazı mutasyonlar olumlu sonuçlar verebilir. Evet, bu sonuca ulaşabiliyoruz. Mutasyonlar çevre şartlarında meydana gelen değişimin etkisiyle genlerin işleyişinde dediği için burada yanlış oluyor. Burada yapısı demesi gerekirdi. O yüzden B seçeneğimiz yanlış oluyor. Verilen paragrafa göre mutasyonlar çok hücreli canlılarda, eşey hücrelerin tek hücreli canlılarda gerçekleştiğinde kalıtsaldır demiş. Evet, doğru oluyor. Vücut hücrelerinde meydana gelen mutasyonlar sadece o canlının kendisini etkiler. Evet, bu da doğru oluyor. Cevabımız B seçeneği.
13'te deniz kenarında oturan iki arkadaş var. Gün batımını izliyorlar. Ayşe şu şekilde bilgi veriyor. Betül de bu şekilde bir bilgi veriyor. Yapılan açıklamaya göre hangisi doğrudur diyor. Sırtın terli Betül, şanslısın ki birazdan rüzgar denizden karaya doğru esecek. Yanılıyorsun Ayşe. Bence güneş batınca rüzgar karadan denize doğru esecek. Üstümü değiştirsem iyi olacak demiş. Güneş battıktan bir süre sonra oluşan rüzgarın yönü ile ilgili güneş battıktan dediği için akşam oluyor. Rüzgarın yönü ile ilgili hangisi doğrudur? Hemen şıklarımızı inceleyelim. A seçeneğinde karalar geceleyin hızlı soğuduğundan, evet, karalar hızlı soğuduğu için yüksek basınç bölgesi olur. Ayşe yanılmıştır. Ayşe'ye bakalım. Denizden karaya doğru esecek demiş ama rüzgarın karadan denize doğru esmesi gerekiyor. Alçak basınca doğru. Çünkü karalar yüksek basınç, denizler alçak basınç bölgesi olacak. Çünkü denizler daha sıcak olacak. O yüzden A seçeneğimiz doğru oluyor. Deniz üzerinde yüksek basınç alanı oluşacak ve rüzgar denizden karaya doğru esecektir. Betül yanılmıştır. Yanlış oluyor. Yatay yönlü hava hareketi alçak basınç alanından yüksek basınç alanına doğru olacaktır. Betül yanılmıştır. Yanlış oluyor. Aynı bölgede bulunduklarından dolayı sıcaklık farkı ve dolayısıyla yatay hava hareketi olmayacaktır. Yanlış oluyor. Cevabımız A seçeneği. Soy ağacında taralı olanlar verilmiş. Buna göre demiş hangi yorum olamaz? Hangisi bir sonuç olamaz? Bir soy ağacı verilmiş. A seçeneğine bakalım. Akraba evliliği çekinik alellerin bir araya gelmesi, akraba evliliği çekinik alellerin bir araya gelme ihtimalini artırmaktadır. Evet, akraba evliliklerinde çekinik aleller bir araya gelebilir. Şurada birinci kuşak var. Şurada ikinci kuşak var. Akraba evliliği yaptıkları zaman, yani şu çizmiş olduklarım arasında kan bağı olduğu için akraba evliliği yapanlar çekinik alellerin bir araya gelme şansını artırıyor. Doğru oluyor. Birinci kuşak çocukların tamamı taşıyıcıdır. Evet, birinci kuşaktaki çocuklar taşıyıcı. Akraba evliliği yapan bireylerden sağlıklı çocuk meydana gelebilir. Akraba evliliği yapan bireylerden sağlıklı çocuk meydana gelebilir. Şekilde görüldüğü gibi doğru.
İkinci kuşak akraba evliliği sonucu, ikinci kuşaktaki akraba evliliği sonucu ortaya çıkan bireylerden oluşmuştur. İkinci kuşak akraba evliliği sonucu ortaya çıkan bireylerden oluşmuştur seçeneğimiz yanlış oluyor. İkinci kuşakta akraba evliliği yapan bireyler yok. Çünkü ikinci kuşak dediğimiz şurası oluyor. Bunların akraba evliliği sonucu oluşması için şu şekilde bir tablo olması gerekirdi. O yüzden cevabımız D seçeneği oluyor. 15. soruya bakalım. Yapay yağmurla ilgili bilgi veriyor bize. Yağışın oluşması için gökyüzünde mutlaka bulutun olması gerekiyormuş. Ve bulut tohumlamada şunlar kullanılıyormuş. Hangisine ulaşılamaz demiş. Yapay yağmur oluşturarak hava olayları kontrol edilir. Kurak bölgelerdeki toprak tarıma elverişli hale getirilebilir. Doğru oluyor. Bazı kimyasal maddeler kullanılarak önce bulut oluşturulup sonra suni yağış. Yağışın oluşturulmasında bu maddeler kullanılıyor. Yani çizmiş olduğumuz şu maddeler bakır, sülfür, kurşun, kurbuz gibi maddeler kullanılıyor. Fakat bunlar bulut oluşturmada kullanılmıyor. Çünkü gökyüzünde mutlaka bulutun olması gerekiyor. B seçeneğimiz yanlış oluyor. Suni yağışın olması için bulutun yeterince soğutulması şarttır. Evet, soğuması gerekiyor ki yağış oluşsun paragrafa göre. Yapay yağmur gökyüzüne yakın bölgelerde oluşturulabilir. Yine D seçeneğimiz doğru oluyor. Cevap B şıkkı. Berat mutasyon modifikasyon kavramlarıyla ilgili posterler hazırlamış. Hangisinde hata yapmıştır? M bazıları kalıtsal olabilir. Mutasyona yazmış. Evet, doğru. Tüm canlılarda kalıtsal hastalıklara yol açmaz. Tüm canlılarda kalıtsal hastalıklara yol açmaz. Hilal yapmış. Evet, mutasyon kalıtsal olabilir veya olmayabilir. Sebep olan etki ortadan kalktığında canlı eski haline dönebilir. F. Yani bu modifikasyonun açıklaması. Modifikasyon. Ama nereye işaretlemiş? Bunu mutasyona yazmış. O yüzden F'de sıkıntı var. Yıldız çevresel faktörlerin etkisine ulaşabilir. İkisi için de ortak. Çevresel faktörler mutasyon için radyasyon, modifikasyon için toprağın pH'ı, sıcaklık gibi çevresel faktörlerle olabilir. Bunda sıkıntı yok. Doğru yere yazmış. Canlı DNA'sındaki bozulmalar, mutasyon. Canlı DNA'sındaki bozulmalar, mutasyon. T'yi modifikasyona yazdığı için yanlış oluyor. R, genlerin çalışma şeklinin değişmesi, modifikasyon. Doğru yere yazmış. Sıkıntı yok. O yüzden F ve T cevap Bursa hata yapmıştır. Bilgi vermiş bize, bu şekilde bir deney yapmış. Burada şu bilgi bizim için önemli. Kuzey yarımkürede kuzeye, güney yarımkürede güneye düşer demiş.
Dönencler arasında kalan yerlerde ise gölge gün ışığının tam tersi yönde düşer diye bir bilgi vermiş. Yaptığı deneyde, şuradaki deneyde doğu batı çizgisini çizmiş. Doğu batı çizgisini çizmek için güneşin hareketinden yararlanıyoruz. Çubuğu saplıyoruz. Gölgenin olduğu yere bir işaret koyuyoruz. 10-15 dakika sonra gölgemizin boyu, gölgemizin yönü yavaş yavaş değişeceği için, yani doğu ile batı arasında güneş hareket ettiği için şu aradaki iki noktayı birleştirdiğimiz zaman bize doğu batı yönünü veriyor. Şimdi bununla ilgili ne sormuş? Öncüllerimize bakalım. Buna göre demiş yukarıdaki ifadelerin hangileri doğrudur? Bir cismin gölge boyu kullanılarak hangi yarımkürede olduğunu, evet, kuzeye bakıyorsa kuzey, güneye bakıyorsa güney dedik. Buradan tespit edebiliriz. Yön tayini yapılabilmesi güneş ışınlarının gün içinde yeryüzü ile yaptığı açının değişmesi prensibine dayanır. Evet, bu da doğru. Güneşin gölge boyumuzun değişmesi güneşin yeryüzüne yaptığı açıya bağlı. Doğru. 3. Dönence üzerinde bulunan bir cismin gün içindeki farklı zaman dilimlerinde gölge boyunu tespit ederek yön tayini yapılabilir. Evet, yukarıdaki yöntemi kullanarak yine biz yön tayini yapabiliyoruz. Yani cevabımız D seçeneği 1 ve 2, 3. Diğer sorumuza geçelim. 18. sorumuz bir çaprazlama yapmış. Çaprazlamada %75 ve %25, yani %75 baskın özellik, %25 çekinik özellik ortaya çıkmış. Biz buradan şunu anlıyoruz. İki tane melez birey çaprazlanırsa bu sonuca ulaşabiliriz. Hangisi yanlış olur? A bezelyesi kendisiyle farklı genotipteki. Bizim A ve B bezelyelerimiz var. A ve B önemli değil çünkü ikisinin genotipi de aynı. Mesela şu şekilde büyük A küçük A yazalım A bezelyesi için. Farklı genotipteki uzun boylu bir bezelye ile. Farklı genotip dediği için geriye bir olasılık kalıyor. Büyük A, büyük A. Bu çaprazlamayı yaparsak büyük A, küçük A, büyük A, küçük A, büyük A, büyük A, büyük A, büyük A geliyor. %50, %50 ama %100 baskın. Bezelyelerin kısa boylu olma ihtimali %0'dır. Doğru. Uzun boyluluk aleli bulunma ihtimali, bezelyede uzun boyluluk aleli bulunma ihtimali %100'dür. 18 evet doğru. Bezelyelerde tek çeşit fenotip gözlemlenir. Yani fenotipten kastı uzun boylu. Doğru. Tek çeşit genotip demiş. Tek çeşit genotip yok. Büyük A, büyük A ve büyük A, küçük A var. %50, %50. O yüzden cevabımız D seçeneği oluyor. 19. sorumuza bakalım. 19. sorumuzda Hasan öğretmen bir eğitsel oyun oynatmış. Kurallarımız varmış. İklim örneği verdiyse sıradaki öğrenci hava olayı. Bir öğrenci hava olayı örneği verse sıradaki öğrenci iklim örneği verecekmiş. Ama öğrenciler verdikleri örneğin iklim veya hava olayı örneği olduğunu söylemeyeceklermiş. Şimdi buna göre öğrencilere bakalım.
Kaan hava olayı örneği vermiş. Bensu iklim örneği vermiş. Ali hava olayı örneği vermiş. Eren hava olayı örneği vermiş. Eren burada elenmiş. Yanlış yapıyor. Ama Eren'den sonra Talha yine iklim örneği vermiş. Doğru yapmış. Talha şaşırmamış. Buna göre EYS oyunu hangisi doğrudur? Oynanan oyun tamamen doğru bir şekilde tamamlanmıştır. Yanlış oluyor. Eren sıra kendisine geldiğinde vermesi gereken örnekten farklı bir örnek vermiş. Evet, Eren şaşırıyor. Yanlış bir örnek veriyor. Yani şu şekilde Eren normalde kendisine sıra geldiği zaman iklim örneği vermesi gerekiyordu. Hava olayı örneği vermiş. Kaan ve Bensu hava olayı örnekleri vermişlerdir. Hayır. Kaan ve Bensu ikisi hava olayı örneği değil. Biri hava olayı, biri iklim örneği veriyor. Kaan ve Talha iklim örneği vermişlerdir. Hayır, biri hava olayı örneği, diğeri de iklim örneği vermişti. O yüzden cevabımız B seçeneği. 20. sorumuz son sorumuz. Öğretmen öğrencilerinden bir şey yapmasını istemiş ve birinci gruba şu şekilde bir ödev vermiş. Birinci zincirin ilk 4 nükleotidi T, A, C, G olsun demiş. Baktığımız zaman burada T, A yok, T, A yok. O yüzden yine buraya bakıyoruz. T, A gibi bir şeyimiz yok. Öğrenciler yanlış hazırlamışlar. Yani birinci grup yanlış yapmış. İkinci gruptan ne istemiş? Bir gen nükleotit fosfat yapılarını göstermeyi. Fosfatı doğru göstermişler. Geni doğru göstermişler. Fakat nükleotidi şu şekilde göstermeleri gerekirdi. Sadece organik bazı göstermişler. O yüzden ikinci grubumuzda yanlış yapmış. Üçüncü grubumuza bakalım. Üçüncü grubumuz ne yapmış? Şunları silelim. Birinci grup yanlış yapmıştı. İkinci grup yanlış yapmıştı. Üçüncü grubumuza bakalım. Üçüncü grubumuzda farklı tür canlıların ortak durumlarını tablo haline getirmişler. Ortaklara bakalım. Şeker ortak, organik baz çeşidi ortak, ATGC eşleşmesi ortak doğru yapmışlar. Farklı, farklı olabilir, farklı olabilir. Doğru yapmışlar. Üçüncü grubumuzda doğru yapmış. Şıklara baktığımız zaman C seçeneğine ulaşıyoruz. Doğru cevabımız C şıkkı. Emeği geçen öğretmenlerimize teşekkür ediyoruz. Emeği geçen öğretmenlerimiz şu şekilde hepsi. Burada emeği geçen tüm öğretmenlerimize teşekkür ediyorum. Umarım sınava hazırlanmanızda sizlere bu deneme katkı sağlar. Çünkü içerisindeki sorular gerçekten güzel, şahane sorular. İyi çalışmalar diliyorum. Başarılar.